Arkadaşlar, hepinize merhabalar. Omegayon YouTube kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlerle Waves üzerindeki geliştirici portalını inceliyor ve tanıtıyor olacağım. Öncelikle biliyorsunuz Waves üzerinde daha önceden çektiğimiz videolar mevcuttu. Şu anda da bunlar arasında yeni bir bakış açısı açmak için projenin genel yapılarına bakıyoruz. Geliştirici ortamı developer'ın kısaltması olan dev.waves.tech adresi üzerinden giriş yapılabilen bir yer. Burada giriş yaptığınız zaman sizi bu sayfa karşılıyor ve genel olarak projenin market cap'i nedir, ne kadarlık bir işlem süresi var, bunların hepsini inceleyebiliyor olacağız şimdi. Waves biliyorsunuz eski bir proje. 2016 yılında ilk başta işlemlerine başladı ve ekibiyle beraber şu anda büyümeye devam ediyor. Daha önceden büyük bir yatırım almıştı. İlk kuruluş yeri Rusya. Ondan sonra daha global bir yapıya dönüştü ve şu anda birden fazla headquarter ve community manager'ın da olduğu için farklı farklı yerlerden işlemler yapılabiliyor. İlk kuruluşundaki takımı hani genel olarak şu anda aynı şekilde yürüyor. Sadece belli başlı değişenler oldu. Biz geliştirici ortamına baktığımızda biliyorsunuz Waves'in kendi Explorer'ı olan Waves Explorer üzerinden işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Burada Explorer üzerinde kendi genel yapıyı görebiliyorsunuz. Buradan custom node ekleyip kendi lokal alanınızda çalışma gerçekleştirebilirsiniz. Bunun haricinde Waves'in IDE'leri üzerinden dApp geliştirme, yani uygulama geliştirmelerini sağlayabilirsiniz. Ve bunu yapmak için de, yani merkeziyetsiz uygulama geliştirmek için de Write yazılım dilini kullanıyor olmanız gerekiyor. Bununla alakalı olarak Waves'in IDE tarafına baktığımızda siz buradan projenizin kurulumunu ve test işlemlerini yapabiliyorsunuz. Deploy işlemlerini gerçekleştirebiliyorsunuz. Yani siz eğer bununla alakalı bir yazılım yapmak istiyorsanız konsol tarafından işlem yapabiliyorsunuz, kapatabiliyorsunuz. Buradaki işlemleri buna göre gerçekleştirebiliyorsunuz. Kodunuzu buradan yeni bir projeyle oluşturup işte akıllı kontrat mı yazacaksınız, bir kütüphane mi yazacaksınız ya da bir merkeziyetsiz uygulama mı yazacaksınız? Bunlarla alakalı kullanabiliyorsunuz. Script olarak hazır bir şeyleri kullanıp üstüne siz kendiniz bir şeyler geliştirebilirsiniz. Bu tamamen size bağlı olan bir şey. Aynı zamanda uygulama geliştiricileri için bir toolkitleri var. Bu toolkit zaten Waves tarafında uygulama geliştirmenizi kolaylaştıran şeylerden bir tanesi. Bunu yapmak için de package'ı açmanız gerekiyor. Ve package'ı açtıktan sonra burada paralel bir şekilde uygulamanızı yazabiliyorsunuz. Ve buradan işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. Burada eğer incelemek isterseniz Blockchain'in SDK uyumluluğu için işte accountlar nasıl yapılabilir? Yani farklı farklı dersler mevcut. Toplamda burada 9 tane ders var ve bunları izleyerekten genel yapıyı öğrenebilirsiniz. Ayrıca toplam eğitim süresi de 14 saat 37 dakika gibi bir şey. Yani siz eğer isterseniz Waves üzerinde nasıl kaliteli bir şekilde uygulama geliştirebilirsiniz, bunu görebiliyorsunuz. Bunun haricinde bir tık daha aşağı inecek olursak pluginler mevcut. Yani JetBrains kullanabilirsiniz. Visual Studio'nun kodunu kullanabilirsiniz geliştirici aracı olarak. Surfboard'u kullanabilirsiniz. Onun haricinde de gerekli dokümantasyona ulaşabilirsiniz. Yani eğer incelemek istiyorsanız eğer dokümantasyona ya da eğitimsel seriye buradan işte başlangıçtan itibaren konulara göre işlemlerinizi yapabiliyorsunuz. İşte smart kontrat taraflarıyla alakalı işlem yapabiliyorsunuz. Waves'in genel yapısı, işte işlem şekli, merkeziyetsiz şeyler, yapısı, mining tarafı gibi gibi birbirinden farklı şey mevcut. Eğer siz de bir uygulama geliştirmek istiyorsanız ya da kendi projenizi hayata geçirmek istiyorsanız Waves'in dokümantasyonunu incelemeyi ve projeyi başlatmayı unutmayın. Bununla alakalı olarak videolar gelmeye devam edecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.